Selamünaleyküm arkadaşlar. Rosella ve Çete elebaşları burada. Ha? Ne diyorsunuz ula? He? Ula siz ne diyorsunuz ula? Bak, bak, bak. Bak yaramazlara bak. Bak yaramazlara bak. Bak yaramazlara. Bak yaramazlara. Orada süt yeri yok ha. Ha, oraya da süt yeri oraya. Ha buraya da süt yeri. Evet. Bizim Junior Narkoz gene o ayılığını yaptı. Aman geçti yattı oraya. Murat götürsene hani. Ha tamam. Gene kaçay. Nereye gidiyorsun? Ulan nereye gidiyorsun? Isırıyor, ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor. Isırıyor, ısırıyor. Ay, acıdı. Lan acıdı lan, acıdı lan. Acıdı lan, acıdı, acıdı, acıdı.
Oğlum acıyor lan. Lan deyyus. Hem acıtıyor hem seviyor. Şerefsiz. Bu var ya, bu başka bir şey bu. Lan öküz çıksana lan oradan. Lan. Lan oğlum. Bütün herkesin sütünü sen yiyorsun lan. Çık kaç şuradan. Geç şuraya. Bunun kafasını hala sokayım oraya yoksa bu lahmi. Evet. Atayalım onu şimdi başlayayım. Bak. Arkadaşlar şimdi bak. Narkoz. Ayısı geldi. Ayı geldi. Atayını bak bak bak. Bak. Bak şimdi bak bak. Bak bak. Bak. Öküz bu. Öküz. Öküz. Tam bir öküz. Şuna bak. Öküz dağıttı ortalığı. Bak ah. Bak bak. Bu hayvanlar böyle adaletsizlik olur mu ya? Öküz ya. Bak öküz öküz bak atayın bak. Oh. Atamadın, helal olsun sana kız. Aferin lan. Ama bak bunu bindiğini bindi. Hiç kaçar yok. Bak. Bak öküz de bak bak. Hah, attığını. Tamam. Boğacak onu hayvan oğlu hayvan. Lan öküz. Boğdini de. Hayvanların üstüne çıktı. Öldürecek hayvanları ya. Evet arkadaşlar. Bu öküz narkoz. Bu var ya, bu tam öküz narkoz.
Ne oldu? Bulamay mısınız? Ha? Bulamay mısınız? Ha? Bulamay mısınız? <laughs> Bırakma. Biri bıraktı mı öbürü yakalay. <laughs> Gel lan gel gel gel. Ne oldu sağ bulan? Reva görmeyeyim mi lan? He gel gel gel. Gel gel. Bunları çağırmaya da gelmiyor sıra. Şuna bakın arkadaşlar, şuna şuna. Anasından emdi. Sıra bana geldi. Beni emiyor şimdi bak. Hı, kaydı mı benim amına? Kaydı mı benim? Kaydı mı? Kaydı mı? Kaydı mı? Kaydı mı? Kaydı mı? Kaydı mı? Kaydı mı benim amına? Kaydı mı benim amına?
Gel.
O öküzü al da ona bir bak bakalım var mı? Kızım. Hem dile seni, hepten ettiler seni. Ha böyle tane tane, gül tanem ettiler seni. Kaydı benim amına. Bula adamı var ya ana ola gibi emerli. Ha bunlara bak, ha bunlara, bunlara. Bak bak bak. Evet, bu da Boçi. Boçi kızımız. Bu da bizim haneye kalacak. Bu var ya bu. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? Oğlum orada bir şey yok ha. Gerizek tövbe estağfurullah. Geçer. Anten. Yanlış yere mi ya? Bunu Zeynep Hanım ayırdı. Boçi Hanım'ı.
Aa bak orada meme.
Ulan ha bu kadar boş yer var ha buraya. Deminden beri kıyamet kopaydı. Bir tane sarılmayısın.
Tamam meme.
Evet Rosella kalktın. Dur. Kalkma. Ne oldu? Aa. Aa. Hey. Sen var ya sen. Geldin mi lan? Geldin mi lan? Sen kimsin? Narkoz cinsi misin? Rosella mı? Rosella cinsi. Hatta. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.